Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Gecenin efkarı iniyor perde perde. Sevdanın hayali vuruyor arada bir içime. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Hani şu perdelerinde mavi kuş resimleri olan Ali Bakkal'ın hemen yanında 17 numara Hani duvarlarında hala yazılar olan o sokakta, Biri gurbetin, biri ihanetin, biri de seni böyle sevmenin hikayesi, Sevdanın camı bana bakıyor, ben cama, Pencere önünde melekşeler, hatmiler, Bir de gece sefası, abi bir de sevdanın hayali vuruyor arada içime, Arkadaşlar geliyor laflıyoruz oradan buradan anlarsın ya güzel abim iç cebimde bir umut doğuyor bir de nereden bulduysam resmi sevda'nın resimde sevda inadına gülüyor sevdam gayrı resmi bilmekte gel ki benim abim biraz da üstümüzde macera güzel duruyor yani yakışıyor adama yakışıklı bir sevda hayat haybe'ye vurmuyor yüzümüze belasını Hayat sokağımızda bir kehribar tesbih gibi döküyor tanelerini takır takır yüzümüze. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Ağzımda fiyakalı bir ıslık, zulamda ağır yarası sevdanın. Ali Bakkal'ın çırağı Metin anlıyor halinden insanın. Metin nedir senin niyetin? Kap bakalım abine bir taze ekmek, biraz zeytin. Bu akşam yine odamda efkar var. Anlarsın ya Metin, adamın halinden adam anlar. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Gecenin efkarı iniyor perde perde. Sevdanın hayali vuruyor arada bir içime arada bir için. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç İniyor iniyor perde perde sevdanın hayali vuruyor arada bir içime gecenin efkarı iniyor perde perde sevdanın hayali vuruyor arada bir içime